Ayça,
İnsan bir günaydın der.
ne işin var senin burada?
Farkındaysan burası benim de odam. Sakın başlama yine. Çok bir problem varsa git Orhan'la konuş.
İyi de kızım sen...
Ben ne? Yine kabus mu gördün yoksa? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu iş böyle olmayacak. Orhan'la ben konuşacağım. Sen acil bir doktora gözükmen lazım.
Ya sen öldün.
Daha önce de söyledim sana. Bu kabuslar senin sonun olacak. Selim.
Selim!
Başkomiserim.
İyi misin?
İyiyim.
Hiç öyle görünmüyorsun ama. Selim, bir an önce kendini toparlaman lazım. Ayşe'den sonra seni de kaybedemem. Anlıyor musun? Hadi git elini yüzünü yıka. Kendine gel. Müfettiş seni bekliyor. Hadi.
Neden her rüyayı hatırlamıyoruz? Bilim dünyasını yıllar boyu meşgul eden bu sorunun artık çok net ve çok basit bir yanıtı var. Roma Üniversitesi'nden Gennaro ve ekibinin iki bin on bir başlarında yayınladıkları deneysel araştırmalara göre, uyanıkken hatırlama ve unutmayı denetleyen beyin bölgesi uykudayken de aynı işlevi sürdürüyor da ondan. Her rüyayı hatırlamıyoruz. Çünkü uyanıkken de her şeyi hatırlamıyoruz.
Erkan Uysal, elli altı yaşında, emniyet müfettişi.
Yazılı ifadende Mahir Sönmezsoy'un silahlı davrandığını söylemişsin. Doğru mu?
Silahsız bir adam vurmayacaksın herhalde.
Senin gibi bir yaşamayı hak ediyor mu lan?
Selim, ne dediğimi duydun mu?
Evet, duydum.
Mahir Sönmezsoy'u kendini korumak için mi öldürdün?
Silahı vardı. <clears throat> Ateş edecek zannettim. Kendimi korumak için yaptım. Ben onu vurmasam o beni öldürecekti.
Sen ölürsen ben de ölürüm.
Başkomiserim,
Ne oldu Zeynep? Bir şey mi oldu?
biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Gelsene otur.
Selim, böyle bir şey yapmış olamaz. Biliyorsunuz değil mi?
Mahir'i sen vurdun. Silahsızdı. Teslim olmuştu. Öldürdün onu. Silahsızdı. Teslim olmuştu.
Siz Selim'i benden daha iyi tanıyorsunuz. Yapmamıştır, değil mi?
Tabii ki yapmamıştır. Ama önemli olan bizim neye inandığımız değil. Selim'i aklamak için delil bulmamız lazım.
Adın soyadın.
Birkan Keser.
Mahir Sönmezsoy öldürüldüğünde olay yerinde miydin?
Evet. Polisler barakayı basınca arkadaki ormanlık araziye kaçtık. Patron...
Patron kim? Mahir Sönmezsoy mu?
Evet, patron bacağından vuruldu. Ben de ağaçların arkasına gizlendim.
Peki sonra?
O polis geldi.
Hangi polis? Selim komiser mi?
Adını bilmiyorum.
Bu mu?
Evet. Patron silahına davrandı. Selim komiser ateş ederek patronu vurdu. Silah elinden düştü.
Emin misin? Silah elinde değil miydi?
Hayır.
Silahsız bir adam vurmayacaksın herhalde.
Senin gibi bir yaşamayı hak ediyor mu lan?
Ve ateş etti.
Peki. yirmi üç Haziran tarihinde Cinayet Bürosu Başkomiseri Orhan Özdemir, yine Cinayet Bürosu Komiseri Selim Dağdelen ve Komiser Ayça Bayraktar'a yapılan saldırıda yer aldın.
Ben patronu defalarca uyardım. Yapmayalım dedim ama beni dinlemedi.
Saldırıya katıldın mı, katılmadın mı?
Ben sadece aracı kullandım. Karşı koysaydım patron beni öldürürdü.
Yani katıldın.
Hı hı.
Saldırının amacı neydi?
Patron gözdağı vermek istiyordu.
Neden?
Beyoğlu'nda faaliyet gösteren çocuk çetelerimizden bir tanesini çökertmişlerdi.
Yani intikam için diyebilir miyiz? Cevap versene be adam!
Evet.
Peki ya sen? Patronunu öldürdüğü için Selim komiseri intikam amacıyla suçluyor olabilir misin?
Hayır ya, yemin ediyorum ki doğruyu söylüyorum. Selim komiser tutuklayacağı yerde patronu vurdu.
Görgü tanıklarının ifadesi elbette önemlidir. Ama dünya genelinde bilerek ya da bilmeyerek yalan tanıklık, masumların haksız yere mahkumiyetinin yüzde yetmiş beşinden sorumlu nedendir. Bu kişilerin masum olduğu daha sonra yapılan D N A analizleriyle kanıtlanmış ve serbest bırakılmışlardır. İnsan beyni bir teyp şeridi değildir. Ne gördüklerini aynen kaydedebilir, ne de başa sarılmış bir bant gibi kaydettiklerini hatırlayabilir.
Murat, olay yeri incelemesinden sen mi sorumluydun?
Evet.
Peki olay yerine geldiğinizde durum neydi?
Hepsini mi yoksa Mahir'in bulunduğu yeri mi öğrenmek istiyorsunuz?
Mahir'in silahı var mıydı?
Evet.
Murat, silahı burada buldum.
Ama uzaktaydı.
Ne kadar uzakta?
Oldukça uzakta.
Murat bak biliyorum, insanın birlikte çalıştığı arkadaşlar hakkında ifade vermesi zordur. Ama doğruyu bulmam için bana yardımcı olmanız lazım. Anlıyor musun?
Evet.
Şimdi tekrar soruyorum. Silah Selim vurduğunda Mahir'in elinden düşmüş olabilir mi?
Hayır.
Biraz daha açık ifade eder misin?
Tabii. Cesedin konumuna ve silahın bulunduğu noktaya bakarsak yüzde yüz olmamakla birlikte büyük ihtimalle vurulmadan önce düşmüş silah.
Bir olay yerinde yaşananları yeniden canlandıranlar, cesedin, eşyaların, cinayette kullanılan bıçak ya da ateşli silahın birbirine göre pozisyonundan yararlanmak zorundadır. Uzmanlar delil toplamaya başlamadan önce ya da toplarken olay yerine giren ilgili ya da ilgisiz kişilerin bunlardan birinin yerini bilerek ya da bilmeyerek değiştirmesi, olay yerinden bir delili alıp gitmesi ya da delil eklemesi soruşturmanın yönünü tamamen saptırır.
Balistik raporunu sen mi hazırladın?
Evet.
Cemal Bolu'nun vücudundan çıkan kurşun hangi silaha aitmiş?
Orhan başkomiserimin silahına.
Peki Mahir Sönmezsoy'un bacağından çıkan kurşun?
Selim komiserimin silahına.
Peki Mahir Sönmezsoy'un başından çıkarılan kurşun? Barış, sana soruyorum. Mahir Sönmezsoy'un başından çıkarılan kurşun hangi silaha ait?
Selim komiserimin silahına.